Ay yürüyüş yapacağız. Daha şöyle iniyorum. Biz bu sitede oturuyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz sitede. Şimdi şöyle bir tane sulu kaldım kendime. Tabii ki de biliyorsunuz ben öyle uzun bir yere yürümem çocuk başıma. Ama şu an bu bizim evimiz. Yalan söylüyor diyorsanız ev turu geliyor yakında. Bunu unutmayın. Şimdi şöyle daha doğru çıkıyoruz. Dağa çıkmaya çalışacağım. Yani görüyorsunuz ki dağ şöyle. Ben bu görmüş olduğunuz evden şu dağa çıkacağım. Yani gidebildiğim yerine kadar gideceğim. Tabii ki de dağın başına şu an çıkmam. Akşam vakti. Görüyorsunuz ki yanında hiç kimse yok. Şöyle arkama bakın. Yanına soluma soluma bakın. Çok yoruldum. Şu andan beri. Mesela aslında bir dedim bisiklet şöyle yapayım. Ama sonra dedim ya bisiklet saçma olur. Yapmadım ya. Boşver dedim, yapmadım. Geçtik, bitti bitti. Neyse boşver, hadi gelin görüşürüz. Yarıldım. Arkadaşlar buradaki evler çok saçma değil mi? Çok pis bir evler bence. Poz alın. <laughs> Alırız mı? Diyorum. Evet arkadaşlar yaptım şu an. Yoruldum. Yoruldum yani. Terliğim çıktı. Bu arada yürüyüşe çıktım. Ayakkabılara bak. Çok güzeller.
Ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an şöyle bir onun oradayız. Çok iğrenç. Ya buralara hayatta yürümem. Ama dağa çıkmak için dağın yolu mecburen burası tek. O yüzden böyle size yaşadığım evi gösterdim zaten dışını. Bunu ev turunda çekmeyeceğim. O yüzden ev turunda derseniz ay burası böyle değildi, burası da böyle değildi derseniz daha da gösteremem yani. Şu an buradayız. Ben biraz durdurayım sonra görüşürüz.
Kız ne salağı.
Yes.
Aynen.
Oh, geldim şu an. Nereden nereye geldim? Arkadaşlar şu an çok yoruldum. Hadi ha gayret. Ha gayret gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada şey, biz kayak yolunda oturuyoruz. Kayak yolu Çağlar sitesinde oturuyoruz. Çağlar sitesinde oturuyoruz yani. Şey, I, A, B, C, C. Biz B blokta oturuyoruz. Arkadaşlar Çağlar sitesi B blok. Yani görmüşsünüzdür illa ki. Yarıldım, aldım kapı. Ama son yüz metre yürüyeceğim. Hani yüz santimetre yürüyeceğim. Bırakacağım. Arkadaşlar yürüyoruz şu anda. Yürüyoruz. Şöyle.
Anne alayım mı?
Arkadaşlar önümde bir aile var. Otobüse el salladı yani. Kız otobüse el salladı resmen. Arkadaşlar sabahtan beri bunlar karşılaşıyorum bu kadınlarla. Şöyle benim önümden gidiyorlar ama üstte gidiyorlar. Arkadaşlar daha şu kadarlık yaklaşma durumdayız. Gördüğünüz gibi unutmayın. Çağlar sitesinde oturuyoruz. Çağlar sitesinde oturuyoruz. B blok. Çağlar sitesinde oturuyoruz. Ve B blok. Arkadaşlar ben burası anneannem. Benim anneannem de burada oturuyor. Şu an çıkabilmeye kadar çıktım. Size demiştim zaten. Daha kadar gidemem. Şimdi anneannemle geldik. Geldik. Benim anneannem böyle bir yerde oturuyor. Şu an karanlıktan dolayı görünmüyor. Size ben sonra göstereceğim ayrıntılı. İçini falan dışını göstereceğim. Burada durdurmak arkadaşlar içeride birileri var. Tamam. İçeri görünce bye. Girdik ya sonunda. Çok yoruldum. Ben biraz dinlenip başlatacağım. Geldik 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 geldik. Çok yoruldum. Su içeceğiz. Hoş bulduk. Sen arkadaşlar. Hoş bulduk Fatoş teyze. Tamam arkadaşlar gelin.
Cemiye yaptı.
Otur orada sessiz. Sessiz yap. Kal bir yere bak, kal bir yere. Sessiz bir
Arkadaşlar bu da benim ünlü dayım. YouTuber bu. Canım dayım. Arkadaşlar bu da YouTuber. Hesabını söyle. Hesabını söyle. Hesabını söyle.
Hamza Polat on bir.
İzleyin, abone olun, beğenin.